Savaş bize korku değil, düğündür bize düğün. Sarı torbalara girmiş geliyor iki gözüm. Hep boş yerde aramışız namlu ucunda çözüm oy, namlu ucunda çözüm oy, namlu ucunda çözüm. Hep boş yerde aramışız namlu ucunda çözüm oy, namlu ucunda çözüm oy, namlu ucunda çözüm. Bu vatana fedadır canım, bedenim, başım. Nice yiğitlerim gitti, her biri arkadaşım. Aramızda nice sır var, onlar benim sırdaşım oy, onlar benim sırdaşım oy, onlar benim sırdaşım. Aramızda nice sır var, onlar benim sırdaşım oy, onlar benim sırdaşım oy, onlar benim sırdaşım. Zulüm yoktur hiçbir zaman, tarihime bir bakın. Delik deşik olsa yürek garibe sarılırım. Vatan için şu dağları yerinden oynatırım oy, yerinden oynatırım oy, yerinden oynatırım. Vatan için şu dağları yerinden oynatırım oy, yerinden oynatırım oy, yerinden oynatırım. Bu vatanı bölecekmiş ey keriz oğlu keriz. Can veririz, baş veririz, asla toprak vermeyiz. Biz yolda yol vermiyoruz, vatan mı vereceğiz oy, vatan mı vereceğiz oy, vatan mı vereceğiz? Biz yolda yol vermiyoruz, vatan mı vereceğiz oy, vatan mı vereceğiz oy, vatan mı vereceğiz? Ne zorluklarla kurduk biz bu yüce vatanı. Nankörlük etmeyin dualar ile an atanı. Yeryüzünden sileriz bu vatanı satanı oy, bu vatanı satanı oy, bu vatanı satanı. Yeryüzünden sileriz bu vatanı satanı oy, bu vatanı satanı oy, bu vatanı satanı. Bakılmıyor şu hainin nursuz kara yüzüne. Ahirette görsem sorarım zebani mi diye. Hain olan kim var ise tükürün pis yüzüne oy, tükürün pis yüzüne oy, tükürün pis yüzüne. Hain olan kim var ise tükürün pis yüzüne oy, tükürün pis yüzüne oy, tükürün pis yüzüne.
Karşı karşıya getirir mi ki bizi şu felek? Senden korkan senin gibi olsun ey hain köpek. Toprak alacaklar imiş, altında yok bir eşek oy, altında yok bir eşek oy, altında yok bir eşek. Toprak alacaklar imiş, altında yok bir eşek oy, altında yok bir eşek oy, altında yok bir eşek. Kanlarımızla sulandı her karış toprağımız. Kıyamet gününe kadar bu gururla yatarız. Bayrağa el sürülürse haber verin kalkarız oy, haber verin kalkarız oy, haber verin kalkarız. Bayrağa el sürülürse haber verin kalkarız oy, haber verin kalkarız oy, haber verin kalkarız. Bayrağa el sürülürse haber verin kalkarız oy, haber verin kalkarız oy, haber verin kalkarız. Bayrağa el sürülürse haber verin kalkarız oy, haber verin kalkarız oy, haber verin kalkarız. Bayrağa el sürülürse haber verin kalkarız oy, haber verin kalkarız oy, haber verin kalkarız. Bayrağa el